Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun zamandır yoktum. Yani yaklaşık iki aydır video atamadım. İşlerim vardı, yoğundu işlerim. Evet, bugün yine bir Ankara'nın çevre illerine gitmeyi planladım. Hava gerçekten çok soğuk. beş buçuk derece. Ee, inanılmaz şekilde şu anda kamerayı tutarken bile ellerim donuyor. Nereye gideceğim? Kırıkkale'ye gitmeyi planlıyorum. Saatimiz şu anda tam on iki. Ee, akşama da kalmak istemiyorum. Belki yoldaki duruma göre Elmadağ'dan geri de dönebilirim. Ama hedef Kırıkkale. Yani Kırıkkale'nin tabelasının oraya gelip foto çekip geri gideceğim. Ee, neden evin orada başlatmadım? Çünkü zangır zangır titriyorum arkadaşlar. Anca biraz ısındım. Ondan sonra başlatayım videoyu dedim. Öyle. Hadi bakalım, iyi seyirler. Arkadaşlar, evet şu anda Samsun yoluna çıkıyorum. Bu yol çok tehlikeli arkadaşlar. Yani çok dikkat etmeniz gerekiyor. En çok korktuğum yerlerden birisi. Bir, çukuru çok bol. İki, arabalar da çok sıkıştırabiliyor. Tabelalarda Elmadağ, Kırıkkale yazılar çıkmaya başladı. Gidiyoruz. Yol şu anda sakin gibi yani. İnşallah hep böyle olur. Rüzgar da fazla yok. Sadece ayaz var, soğuk. Arkadaşlar burada hep yüzde iki, yüzde üç çıkacağız. Bazı yerlerde yüzde altılık, yüzde dokuzluk Elmadağ var zaten. Oralara çıkacağız. Ondan sonra iniş olacak diye tahmin ediyorum. Normalde Elmadağ'a kadar gittim. Yani Kırıkkale benim için bir ilk olacak. Hadi bakalım. Buranın yollarını yapmışlar, güzel olmuş.
Abi yollar süper ya. Akıyor akıyor. Ne yapmışlar bu Elmadağ yoluna böyle? Hep böyle yapmış olsalar keşke. yüzde altılık yokuş arkadaşlar. Sabahtan beri zaten yüzde iki, yüzde üç çıkartıyordu. Şimdi yüzde altı. Bir de Elmadağ'ın yokuşu var. Oh. Arkadaşlar şu anda Elmadağ'a geldik. Ama tabelasını bulamadım ya. Nereye koymuşlar yahu? Karşımda Elmadağ Belediyesi'nin binası da var. Ama tabelası yok. Şu yokuşa çıkalım bakalım. yüzde dokuzluk yokuş bu. Arkadaşlar yokuşa çıktım. Ama hala Elmadağ tabelası yok. Büyük ihtimal şimdi birazdan da Elmadağ'dan çıkmış olacağız. Dönüşte buraya çıkacağım mı ben şimdi? Abo! İyi, ısınacağız, ısınacağız. Dondum! Üşüyorum valla! Dayana, dayana! <laughs> Evet, böbrek taşı olan varsa bu şekilde düşürebilir arkadaşlar. Dondum! Yola bak, bok gibi! Şu tarafa kaç! Dondum! Galiba kötü yol dedikleri yer burasıydı. Bu yolda herhalde üç kilometre sürecek.
Son dokuz kilometre. Merhaba. Arkadaşlar Kırıkkale Üniversitesi gözüktü. Ama şu anda Yakşan'dayız. seksen dört kilometre oldu. iki saat aşağı yukarı kırk dakikada pedal çeviriyorum bisikletin üstünde. Acıkmaya başladım. Arkadaşlar Kırıkkale'ye geldik şu anda. Ama yine tabela koymamışlar. Ben böyle tabela istemiyorum işte Kırıkkale'mize hoş geldiniz falan filan diye. Ben normal o mavi tabelalar var ya, ondan istiyorum. Bakalım bulabilirsem bulacağım, yoksa geri döneceğim. doksan kilometre oldu şu anda. Geri de eve döndüğüm zaman yüz seksen kilometre civarı olacak o zaman. Yahu bir tabela yok mu ya? Vay arkadaş ya. Kırıkkale'den de çıktık anasını satayım. Arkadaşlar doksan sekiz kilometre oldu. E, otuz bir buçuk ortalamayla Kırıkkale'ye gelmiş bulunmaktayım. Ne kadar çok o mavi tabeladan da arasam da bulamadım arkadaşlar. E, fotoğraf çekecektim, güzel olacaktı. E, sırf o tabela için geldim desem yeridir yani. Neyse, belki çıkışta buluruz bir şeyler. Onunla fotoğraf çekinirim. Arkadaşlar çok acıktım. Yemek yiyeceğim, kahvaltıyla duruyorum. Şöyle güzel bir ekmek arası tavuk yapayım kendime, BİM'e gideyim yine. Ondan sonra acilen eve gitmem de lazım. Çünkü hava karardığı anda buralar buz. Eksi derecelere düşer, donarım. Ee, uzun bir tırmanış var Elmadağ'a kadar. <laughs> Buralar böyle. Kışın üşüdüyseniz en güzel yöntem işte bu can kamyonlar. yirmi beşle gidiyor ya. Benden yavaş gidiyor vallahi. Biraz ısınayım. Çıkacağım rüzgarına. Benim güzel canım BİM'im. Fakirin dostu güzel BİM. Evet, evet geldik işte.
Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Ekmek alayım kendime bir tane. Şuradan. Hangi ekmekten alsam? Salam mı alsam? Şu tavuk dilimler vardı, ondan alacağım. Da nerede? Şöyle. Heh, işte burada. Bunu alacağım. İçecek de şundan alalım bakalım. Arkadaşlar, piliç yaprak döner aldım. Bir de kepekli ekmek aldım. Bir de enerji içeceği aldım. Bunları şimdi güzelce ekmeğin arasına sıkıp yiyeceğim. on lira gibi bir ücrete karnımı doyurmuş olacağım. Evet arkadaşlar, karnımı doyurdum. Şimdi Ankara'ya geri dönme zamanı. Hava on iki buçuk derece oldu. İlerleyen zamanlarda tabii ki de bu iyice soğuyacak. Hadi bakalım. İyi. Gel üstüme çık gel. Elma Dağı'na yirmi beş, Ankara'ya altmış dokuz. yirmi beş kilometrenin aşağı yukarı on beş kilometresi yokuş olacak herhalde. İyi, bozuk yol. Aa. Ankara'ya dönüş yolu berbat. Hep böyleyse var ya, mahvolacağız. Yırmağa geldik, yırmak. Şuradaki dağa çıkacağız işte, Elma Dağı. Buraya çıktıktan sonra artık ıhtan ıhtan eve gelmiş sayarım kendimi. Hava soğuyor. Eh, Kırıkkale'deyken on iki derecedeydi. Şimdi yedi nokta ikilere düştü. Çık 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 bitmiyor arkadaşlar. Zaten inerken de zor, inişi de zordu buranın. Çıkışı da zormuş. Şimdi e, Elma Dağı'nın yokuşu bayağı terletti. Artık hava da soğudu. dört derece falan oldu şu an. Üstümü değiştirdim. Şimdi çıkıyorum yola. Kameram şarjı çok azaldı.
Evet arkadaşlar, Ankara, Kırıkkale, Kırıkkale'den tekrar Ankara turumuzun sonuna geldik. Neden e, evde kapanış yaptım? Şundan dolayı. Çünkü e, GoPro'nun şarjı bitti. Soğuktan daha çabuk bitiyor şarjı. E, şimdi gelin size neler yapmışım, işte kaç metre tırmanmışım falan. E, arkadaşlar otuz bir ortalamayla bitirdim. Toplam iki yüz kilometre yapmış oldum. bin sekiz yüz kırk bir elevation toplamışım. Ee, üç bin altı yüz on yedi kalori de yakmışım. Toplam altı buçuk saat sürmüş. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yazın. İşte şöyle fikir verebilirsiniz. Mesela Ankara'dan şuraya gidebilirsin diye. Buralarda çok güzel diye yorumları paylaşırsanız oralara da gitmek isterim yani. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.